Tarih akar, akar, akar. Bazen bazı beldelerde cisimleşir. Ete, kemiğe, taşa, toprağa bürünür. Orası bir durak noktası olmuştur. İşte Yatağan böyle bir yerdir. Tarihin uzak bir zamanında körükler bitimsiz soluklarıyla kömürü akkor haline getirirken uzaklardan bir yeniçeri ulağı yola çıkar. Elinde padişahın fermanı. İstanbul fethedilecektir ve akıncılara Yatağan lazımdır. Ulak dağları tepeleri aşar, yatağına ulaşır. Beldenin aksakallılarına fermanı takdim eder. Ferman öpüp başa konur. Artık körükler ulu emir için daha bir aşk ve şevkle puflamakta, örs çekiç yeni bir fetih demire şekil vermektedir. Çünkü orduya kılıç gerektir. Tarih yatağına bir kere daha uğramıştır.